Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Let's go. Oyunumuz başlıyor kardeşlerim. Öğlen 3'te akşam 8'de 2 tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara gelirseniz çok sevinirim. Bir de like atarsanız, abone olursanız inanılmaz mutlu oluruz. Çünkü like attığınız zaman, yorum yazdığınız zaman videonun etkileşimi arttırmış olursunuz. Ve bildirimler açtığınız zaman da canlı yayın gibi, video gibi böyle anında haberdar olursunuz bizim içeriklerimizden. Hadi bakalım, let's go. Şimdi bir yan tarafa doğru geçeyim. Komşum. Komşu. Bak hele sen fırındasın hala. Alo. Hala fırındasın. Sanırım hala fırındasın. Ne oldu, yemek mi pişiriyorsun? Hala fırında bekliyor. Hala fırında bekliyor. Yemek pişiriyor galiba. Kardeşim benim. Oo, terakota kapatmış. Ne gerek vardı ki? <laughs> Yani ne gerek vardı ki buna? Buna ne gerek vardı ya? Buna ne gerek vardı ya? Ya abicim ne gerek vardı? Burayı terakotayla kapatmanın ne gereği vardı? Ne gerek vardı ney? Ne gerek vardı ney? Ne gerek vardı terakotayla kapatmanın? Düştün mü? Tamam, düşmüşsün, tamamdır. Ya of of, ben şimdiye merkeze gitmiş olmam lazımdı ya. Benim şimdiye çoktan merkeze gitmiş olmam lazımdı. Merkez beni bekler merkez. Merkez beni bekler merkez. Yes, işte bu. Kırdık, kestik, bitirdik abi. Son bir hamlemiz kaldı. Onun haricinde pek de bir hamlemiz yok. Yalnız komşu terakotayla kapatsa da, ondan sonra şeyle kapatsa da, tahtayla kapatsa da hiç fark etmiyor abi. Dan dun dan dun dan dun dalıyoruz. Dan dun dalmaca. Dan dun dalmaca abi. Bizim olayımız budur. Dan dun dalmacalar. Sonunda bir rahata kavuştuk ama iyi kapıştık komşuyla şimdi. Siz de aksiyon seviyorsunuz zaten kardeşlerim. Ben de merkeze gideyim bari şimdi. Ondan sonra merkezdeki emerald'ları da alalım. Evet, ateş topunu da atamadı galiba kardeşimiz. Şöyle bir 5 tane daha fazla olaydı ateş topunun nasıl atıldığıyla ilgili bir eğitim seti verecektim size. Yok, eğitim setine gerek yok. Eğitim setine gerek yok kardeşim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Eğitim seti vermeye gerek yok. Ve hemen buradan devam ediyoruz. Sarı mavi sona kal falan dedi. Ya bu şeyde turuncu da niye arkamdan geliyor onu anlamadım kardeşim ben. Birisi şunu ateş topunun nasıl atıldığını söylesin ya. Birisi şunu ateş topunun nasıl atıldığını söylesin. Gerçekten ben daha fazla dayanamayacağım yoksa. Ya gerçekten daha fazla dayanamayacağım ya. Ateş topunun nasıl atıldığını artık birisi öğretmeli ya. Bedeni çok seviyor olabilir ya gerçekten, evet. Bedeni inanılmaz seviyor olabilir ya bu kardeşimiz. Ay Yanıma böyle iyi ekipman da almadım baksana. Tahta mahta ekipmanlarım benim hepsinin. Şuna baksana. Şuna bak he, bütün ekipmanlar bir şey. Tahta falan. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Abo internet. Aa, interneti fena da değil de yani. <laughs> Merhaba. Ya o kankacım ya. Erşen abi diyor. Efendim. Efendim. Fotomit diyor. Lobide çekilsek daha iyi olur. Çünkü şu an kostüm Steve. <laughs> Yani hiçbir şey anlamazsın. Ben video arasında şey yapayım. Yanına geleyim, öyle çekileyim. Lobide benim gerçek kostüm ile foto alırsın. Şimdi Steve kostümdeyim. <laughs> Eyvallah. Geliyorum lobiye. Parti atacağım. Parti atacağım şimdi. Parti atacağım, ondan sonra çekeceğiz fotoğrafı. Ben arkadaşlar parti attım. Fotoyu alalım, ikinci parta geçeceğim. Parti neydi? Z Joker PMSG beni görüyor musun lobide? Aldık beni. <laughs> Tamam, görüyorlarmış beni lobide. <laughs> Ben bir an beni görmüyorlar sandım da lobide. Kanadını çek, kanadını. Yüzüme geliyor kanadın. Adam fotoğraf alamayacak. <laughs> Evet tamam, çekti kanadını. Arkadaşlar lobide fotoğrafımızda çekildik. Oyunumuza devam edebiliriz artık. Ya ben de target falan yiyeceğim sandım. O yüzden gittim koruma 4 oldum. Yanına gittim, pearl aldım. Öteki taraftan gittim. <laughs> İksirler miksirler aldım. Ne bileyim, her Erşen oyunda mısın diyen. Çünkü genelde target atmaya geliyoruz da <laughs> target yemedik, bu sefer iyi oldu. Ya çünkü neden oyunda çekilmedim? Oyunda çekilsem çünkü Steve ve Disguise bir isimle alacaktı fotoyu. O da tatsız olurdu yani. Gidiyor mu? Gidiyormuş. Tüh, ben de durun düşürdüm sandım ya. Neyse, önemli değil. Lobide olması daha iyi oldu. En azından gerçek isimle fotoğrafı almış oldu kardeşimiz. Hadi bakalım, let's go let's go let's go let's go let's go. Yahu bed trade yaptık değil mi? Şu an oyun bizim için Skywars arkadaşlar, haberiniz olsun. Oyunu Skywars yaptık ya. En başta bedimiz gidince Skywars oluyor oyun zaten. Merkez alan birim var, ben mi yanlış gördüm? Yok ha, yok. Merkez alan biri yokmuş. Düştü. Adam yol yapamadı, onu görmüşüm. Adamın yol yapamayışını görmüşüm ya. Hemen şöyle bir gelelim. Merkezi bir alalım diyeceğim de bakayım merkeze gelen neden var mı? Yok, tamam. Gelmeyin gelmeyin. Başka var mı? Yok, tamam, kimse yok. Güzel. <laughs> Komşumuz 0 kille bitirdim arkadaşlar, evet. Yanlış duymadınız, komşum 0 kille. Bedeni kırdım, kendisi düştü. Daha demin komşum da şeyi kapatmıştı. Terakota kapatayım. İşte hemen bir kazma falan alınmak zorunda kalsın. Ya o kardeşim ne terakotası be. Evet, şimdi bunları böyle alıyorsun, alamıyorsun. <laughs> Sonra bunları böyle alıyorsun. Ben bir alışveriş yapayım dedim de yapamadım ya. Yani alışveriş <laughs> yapmaya çalıştım, olmadı arkadaşlar, yetmedi. Daha ne alışveriş yapacaksın Erşen abi dediğiniz duyar gibiyim. Ne yapayım şimdi ben de kardeşim. Fazla malzeme alıyoruz. Evet, o konuda Kabul ediyorum. Ne oldu? Gel bana mı gelin? Geldi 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 geldi. Ay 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 ay. <laughs> Oo 8 tane de buradan çıktı. Güzel oldu, güzel güzel. E nasıl geldin sen şimdi buraya? Ha, merkezden gelmişsin ki sen. Merkezden gelmişsin. Tamam dur ben de geliyorum o zaman. Yeşil ağlamışsın herhalde, elmas set ne diyor? Elmas seti ağlayanlar mı giyiyor? Ben ağlamadım. Yo ben ağlamadım, yok. Yo ben ağlamadım. Ben niye ağlayayım? Benim Hypixel'de yaptıklarım belli. CubeCraft'ta yaptıklarım belli. Ben neden ağlayayım ki? <laughs> Benim Hypixel'de yaptıklarım belli. CubeCraft'ta yaptıklarım belli. Ben neden ağlayayım ki? <laughs> Ay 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 ay. Ateş topunu kendi elinden bıraktı. Ben bir şey yapmadım, gördünüz. Ateş topunu kendi kendine bıraktı. Abo turkuaz arkadaşımız ne kadar da böyle, ne kadar da profesyonel, ne kadar <laughs> ne kadar ya gerçekten. Ay ay. <laughs> Turkuaz arkadaşımız öyle, turuncu arkadaş. Denk mi geldi la bunlar böyle? Aa denk gelmiş. Merhabalar. Selamlar, nasılsınız? Ya ben geldim ama yani bir şöyle enteresan bir base'e gelmiş gibiyim şu anda. <laughs> Ben bir geldim ama yani. Evet değişik oldu. Enteresan oldu benim için de. Terakota yün. Bir kere daha kesmemiz gerekecek. Kardeşim ya of. Ne kadar büyük kapatıyorsunuz şu bedlerinizi. Aa tamam hadi kırılmamış gibi gözüksün, hadi üzülmeyin. Kırılmamış gibi gözüksün hadi, hadi üzülmeyin hadi. Ölmedi mi? Bitmedi mi? Tamam bitmedi bitmedi gel evet, tamam bitti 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 bitti. Nereye gidiyor bu? Bir ateş topu özel dersi versek mi diyeceğim de yok, malzeme yokmuş ya arkadaşlar. Durun! Gitmeyin! Durun ben geliyorum. Ya Ender Pearl'ün bir tane var şimdi, atmayayım oraya ya. Bekle geliyorum, bekle bekle. Dur gitme. Dur tamam dur dur tamam tamam tamam. Halledeceğim ben, halledeceğim, dur bir saniye. Ya arkadaşım ya beklemedin ki beni. Dur ben halledeceğim halledeceğim halledeceğim, bekle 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 bekle. Sakın sakın vurmayın birbirinize. Sakın vurmayın birbirinize, sakın sakın. Sakın sakın. Dur geliyorum. Dur dur. Ateş topu atacak. Bunu yapma. Tamam. Bunu yapmayalım. Düştü mü? Düşmemiş. Pıt pıt. Bunu al. Bunu al. Tamam. Kazmam yok. Pardon şey yok. Neydi onun ismi? Ha geldi. Birisi geldi. Birisi geldi. Seninki geldi. Dur dur dur. Bekle bekle bekle. Burada bir yerde. Öteki adam burada bir yerde. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Ha, evet tepedeymiş, gördüm gördüm. Şimdi gördüm.
Evet, tepedeymiş, şimdi gördüm. Evet. Merhabalar. O arkamızdan gelip vuracak bu arada. <laughs> Tepemizde oturuyor. Kanki. Alo. Heh. Gel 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 buraya gel. Tamam, iyi oldu. Ya kardeşim benim ne günahım vardı bana öyle oradan ateş topu attın da Ender Pearl'ümü harcamak zorunda bıraktın beni ya. İyi, senin bed birazcık az kaplıymış. Güzel güzel güzel. Beşinci bedimizi kırmak için geldik kardeşim. Beşinci bedimizi kırmak için geldik. Oyundan çıkmazsan sevinirim. Tamam, beşinci bedimizi de kırmış olduk. <laughs> Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Merhabalar. <laughs> Oo, koptum ya. Ne yapıyorsun? Merhaba. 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 Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kayıtta mıydım ben? Kayıttayım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.